Ahlaksız pompacı. Karınla metresini kabullendim diye yüz buldun. Üstüme bir trans, bir de ithal metres mi tuttun lan? Şerefsiz. O pompa senin bir yerine girsin. Bir daha da çıkmasın. Seni inim inim inletsin inşallah. Kapa pis çeneni. Kapa. Ya sen ne istedin de ben yapmadım ya? Hı? Metresim intihar ediyor, koş dedin, koştum. İşlerim kötüye gidiyor, biraz borç dedin, verdim. Metresim evlenecek, aman yardım et dedin. Kadına kızlık zarı diktirttim. Ya ben salaklığıma doymayayım ya. Karım doğum yaptı, baba oldum dedin. Altınını aldım, sana verdim ama bitti. Sokaktan bir köpek alacağım. Sevgi ve ilgi açlığımı o köpekte gidereceğim. Köpekle senin arandaki tek fark ne biliyor musun? Köpek senden daha sadık bir hayvan. Bak pompacı, bana herhangi bir şekilde ulaşmaya çalışır beni ararsan eğer, o yuvam deyip korumaya çalıştığın it inin var ya, onu senin başına